Bu fakire soruyorlar. Ahmet Hulusi denen yazarın kitaplarını soruyorlar. Geçenlerde baktım. Hapishanedeki mahkumlara bin tane bunun bir kitabını hediye ettiler. Dağıttılar. Ben yirmi sene önce bunu araştırmış ve ehl-i sünnete muhalif nice görüşlerini tespit etmiştim. Fakat sonradan Hayrettin Karaman, Mustafa İslamoğlu gibilerle uğraşmaktan bunlara vakit kalmadı. Eski tespitlerimi yazıya dökseydim kalıcı olurdu. O zaman tabi yazma adetim yoktu. Fakat el hattü la yensa. Yazı unutmaz. Kavli hakimi mucebince yazmak iyi olur. Efendi Hazretleri ilim okunmakla saydolur, yazmak o sayda kaydolur. Hane-i dilde hıfzedüp sakla ki etmeye firar diye beyitler okurdu. Yani ilim ve bilgi okunmakla avlanır, elde edilir ama yazı o avı bağlar yoksa kaçar gider. Eskiden hafızama o kadar güveniyordum ki hiçbir şeyi not etmiyordum. Mektubat gibi uzun sayfalı Arapça bir kitabın bir sayfasını okuyup tercüme etsem, peşine o sayfanın metnini bir daha bakmadan ezbere okuyabiliyordum. Ama otuz senelik şeker hastalığının iyi yönetilmeyişi ve hayatta karşılaştığım maddi ve manevi zorluklar ki onlarca sıkıntıdan biri dahi sizden birinin başına gelse aklınızı başınızdan almaya yeterdi. İşte bunca badire nedeniyle artık eski hafızam olmadığını hissediyorum. Bu yüzden bu saatten sonra artık yazının ve sesli kayıtların önemi daha da arttı. Tabi içinizden Ahmet Hulusi'nin yanlış görüşleri hakkında bilgisi olan varsa mektup yazarak benimle paylaşsın. Ama kulaktan duyma bilgilerle değil, belgelerle, yani şu kitabının şu sayfasında diye bildirsin. Zannedersem bu adam tasavvuf ağzı konuşuyor. Vahdeti vücuttan dem vuruyor. Muhyiddin İbni Arabi Kuddise Sirru'ya nispet edilen bu makamın ince izahları vardır ki Efendi Hazretleri mektubatın ikinci cildinin birinci mektubunda açıklanan bu konuyu bize defalarca izah etmiştir. Of'tan Nuhoğlu merhum Fazlı Ağa ki bu zat ihvandan olup aynı zamanda memlekette ve burada çok etkili bir şahsiyetti. Hurşit Efendi, Resul Hocam ve ben bin dokuz yüz seksen senesi icazetimden önce Of'a gidip halkı icazetime davet için Cuma'dan önce Of Merkez Camii'nde vaaz etmek istediğimizde o zamanki müftü Numan Kama izin vermemişti. Ama bu merhum Fazlı Ağa ayağa kalkıp müftünün masasına yumruğu vurunca hemen müsaade etmişti. Fakat bu Fazlı Ağa'ya bazı hocalar Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin vahdeti vücut gibi fikirleri yüzünden kafir olduğunu söylemişler. Onu da buna ikna etmişlerdi. O vakit yaşı doksanına yakın olduğu halde çok zeki olan Fazlı Ağa, Füsusül Hikem gibi kitapların, kitaplarına atıflar yaparak Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerini ne karşı atıp tutuyordu.
Efendi Hazretlerimiz çok sevdiği bu müridinin bu yanlış fikirden döndürmek için mektubatın ikinci cildinin birinci mektubunda geçen İmam Rabbani Hazretleri ile Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin meşrep farkları hakkındaki beyanlarının o yaşta adama tekrar ede ede öyle bir anlattı ki günlerce devam eden bu derslerde biz de dinlerken çok ince marifetler anlamıştık. Fakat bu ilimler anlarım, anlatamam, hissederim, söyleyemem cinsinden şeyler olduğu için bu mektup bunların zerresinin şerhine dahi müsait düşmez. Zaten biraz anlatmaya kalksam çoğunun ayağı yerden kesilir, kafası karışır kalır. Oysa biz kellimin nâs alâ kaderi ukulihim, insanlara akılları ölçüsünde konuşun buyruğuyla memuruz. İşte bu Ahmet Hulusi ve bir de kadın çıktı. Nur Cemal mi, Cemal Nur mudur nedir? Böyle bir isimde. Bu büyüklerin ince ilimlerine vakıf olmadan, ne demek istediklerini anlamadan tasavvufi konulara girerek insanları yoldan çıkarabilirler. Nitekim Muhyiddin İbn Arabi Kuddise Sirruhu ne buyurmuş? Nahnu kavmun yahrumun nazaru fi kütübina. Biz kitaplara bakılması haram olan bir toplumuz buyurmuştur. Ayrıca bu konuları en iyi şerh, en iyi şerh İmam-ı Şarani Kuddise Sirruhu. Yahudilerin Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin kitaplarını he burada. Yani bu konuları en iyi şerh eden İmam-ı Şarani Kuddise Sirruhu, Yahudilerin Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin kitaplarını sapık fikirler doğuracak sözler karıştırdıklarını, asıl kendi el yazma nüshalarını incelediğinde ise istinsah edilen, yani kopya edilen kitaplarda olan bazı yanlış beyanlara o el yazmalarında rastlanmadığı açıklanmıştır. Dolayısıyla kimsenin Muhyiddin İbn Arabi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin aleyhine konuşması helal olmaz. O veli bazılarının, hatta birçoklarının anlayamayacağı kadar yukarıdadır. Kendisi hakkında لِكُلَّ asrin vâhidun yesmû bihi ve enel bâkil asri zâkel vâhid. Her asırda kendisiyle yüceldiği biri vardır. Gelecek asırların tümü içinse o bir benim diyor. Böyle diyebilecek kadar manevi alemde nazı olan, bacağı kırıldığında ben bunu nice zaman önce Fatiha'daki ilimlerden çıkarmıştım diyebilen, kabrinin yüzyıllar sonra Yavuz Selim Han tarafından çıkarılacağını, İzâ dehale sin fişşın zahara kabru Muhiddin, yani sin şına ne demek? Selim, Yavuz Sultan Selim Şam'a girince Muhiddin'in kabri zuhur eder sözüyle bildirecek büyük bir keramet izhar eden Fütuhat-ı Mekkiye isimli o hacimli ve değerli eserini Allah-u Teala'nın kabul edip etmediğini ortaya çıkarmak için yazma eserin tamamını bir sene boyunca Kabe-i Muazzama'nın tavanında bıraktığı halde o kadar rüzgarlar ve yağmurlara rağmen kitabının bir yaprağı dahi bozulmayan muhaddis ve müçtehitlerden kabul edilen bir zatın aleyhine konuşmak kimin haddine düşmüş?
İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu da Eşşeyhu yura fil keşfi minel makbulin. Şeyh Muhiddin, Şeyh Muhiddin manevi keşfimde makbul kimselerden görülüyor buyurarak bu meseleyi bizim cephemizden son noktayı koymuştur. Gerçi üstünlük meselesine gelince İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bize göre Muhiddin Arabi Kuddise Sirruh'dan eftaldir. Hatta bir kere Efendi Hazretleri hocası Hacı Dursun Fevzi Efendi ile bu konuda tartışmış. Hocası İbn Arabi Hazretlerini tafdil etmiş, yani üstün tutmuş. Ama o gece rüyasında ona Ahmed el Faruki diye bir nida gelince Efendi Hazretlerimizin görüşünü, görüşüne dönmüştür. Diyeceğim o ki aslanlar mücadele ederken çakallara bir şey düşmez. Lakin İmam Rabbani Hazretlerinin vahdeti vücut makamı çok tatlı ve lezzetli bir makam. Ben de o makamda bir süre bulundum. Hatta o makamdan hiç ayrılmamak istedim. Fakat Allah-u Teala halis fadlu keremiyle beni o makamdan yukarı çekince baktım ki Muhiddin İbn Arabi Hazretleri aşağıda çadır kurmuş duruyor. Şeklindeki beyanından vahdeti vücudun tasavvufta nihai bir mertebe olmadığı da anlaşılmaktadır. Üzücü olan ise o makamın ehli olmayan Ahmet Hulusi gibilerin bu konuları istismar ederek insanları saptırmaları ve varlıkların hakiki, hakikatini inkar yoluna giderek dünyadaki mesuliyetleri ortadan kaldırmaya çalışmalarıdır. Oysa İbn Arabi Hazretlerinin maksadı asla bu yanlış görüşler değildir. Bakın geçen pazar Reha Muhtar Ahmet Hulusi'nin Evrensel Sırlar adındaki kitabından bir bölümü günün sözü köşesinde almış. Almış ki, almış ki yazının başlığı bile her şey tek birden ibarettir şeklinde büyük bir fecaat içeriyor. Yani bütün varlıkların Allah ile birleşmiş olduğunu, bizim varlıklarımızın bir hayal ürünü olduğunu söylemeye çalışıyor. Zaten yazının sonunda geçen yaşadığınız dünya hayatı kozmik bilinçten ibaret olan gerçek benliğinizin rüyasından, rüya, rüyasından ibarettir. Uykudan uyanarak gerçek benliğine kavuşan için bu rüya sona erer. Uyanamayanlar içinse rüya, dünya, ahiret, cennet, cehennem adları altındaki özel rüyalar halinde devam eder. İfadeleri gerçek maksadın açığa, gerçek maksadını açığa vurmaktadır. Yani sapık Sufestaiye fırkasının inancı gibi eşyanın hakikati yok. Yani varlıklarımız gerçek değil. Bak görüyor musun ne inanca sahip olanlar var. Yani bir şey araya girmeden devam edeyim diyorum ama yani böyle inananlar var arkadaşlar. Bunların kitaplarını okuyanlar var. Böyle itikad eden insanlar var. Yani eşyanın hakikati yok. Yani varlıklarımız gerçek değil. Öyle inanıyorlar. Dünya, ahiret hepsi rüyadan ibaret.
Şu anda diyor rüya diyor. Allame Taftazani efendim İtikat kitabında ne diyor biliyor musun bunlara? O efendim e, reddiye yapıyor da ehl-i sünnet uleması. Yani onlara diyor ki şimdi ne oluyor? Bu rüyaymış. Şu rüya alemi. Hani rüyadayken diyorsun ya bir çimdik at bakayım rüyada mıyım? E çimdik atıyorsun acıyor. Kafanı vuruyorsun yarılıyor. O da diyor ki yok sen acıyor zannediyorsun. Sen bilmem ne zannediyorsun. E acı çekiyorum öyle zannediyorsun. Uyanınca geçecek. Ehl-i sünnet uleması bunlar için ne demiş biliyor musun? Bunlarla hiç mücadele yapmayın. Bunlara hiç reddiye meddiye de yapmayın. Ne yapın? Alın bunları, sacı ateşin üstüne koyun. Bunları da koyun içine yakın. Bunlar bağıracak yanıyorum diye. Siz de deyin ki sen öyle zannediyorsun rüya. Evet. Ama işin bak ne tarafa geçiyor. Eşyanın hakikati yok. Öyle diyorlar. Yani varlıklarımızın gerçek varlıklarımız gerçek değil. Dünya ahiret hepsi rüyadan ibaret. Ha şimdi bak dolayısıyla yaptıklarımızın mesuliyeti yok gibi nice insanı dinden imandan çıkaracak çıkaracak safsatalar ve şeytanın kendi dostlarına ilka ettiği efendim zuhruf, zuhrufel kavl yani e, yaldızlı edebi sözler. Reha Muhtar gibiler de tabi böyle edebi cümleleri görünce balıklama dalmış. Öyle şimdi rüyada yaptığın şeyden mesul müsün değil mi şimdi? Ha, bütün hayat, bütün efendim ortam rüya olunca, hiçbir şey gerçek olmayınca e, mesuliyet de kalmıyor. E o zaman ne olacak? Evet, yani bu işler ciddi meseleler, şakası yok. Ben iki bin ikide Bandırma cezaevinde yatarken o zamanki Ahmet Sarıhan yönetimindeki Beyan dergisi Harun Yahya ekibinin bir yazısını dergiye koymuş. O yazıda da eşyanın hakikati yoktur. Yani eşya sizin zannettiğiniz gibi gardolap, buzdolabı değildir demişler. Yani Allah'tan başka varlık yok demek. Bizim varlıklarımız gerçek değil demek. Bunun neticesi ahiretin de azabında gerçeği yok demek. Bak iş nereye? Hangi şirk noktasına varıyor? Halbuki Muhyiddin İbn Arabi Kaddesallahu sirruhu'nun mezhebi bu mu? Onun görüşü bu mu? Asla değil. <coughs> Haşa ve kella. Anlar anlamaz, bilip bilmeden yazıp çiziyorlar. Bazıları da maksatlı olarak tasavvufu, dini, mezhebi bozmak için ortaya çıkmışlar. Rabbim onların şerlerinden cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Onun için bu adamın da, bu kadının da kitaplarından ve konuşmalarından uzak durun. Bunlardan bazıları Amerika'daki bazı Hristiyanlara Mevlevi şeyhliği bile veriyormuşlar. Bak bak bak. Tilki mağaraya girememiş, kuyruğuna süpürge bağlamış. Sanki kendileri Mevlevi şeyhi olmuş da gavurlara da icazet veriyor yani.
Hep dinleri birbirine katma projelerin uzantıları bunlar. Ahmet Hulusi de Amerika'da duruyor. Oradan yayın yapıyor. Bu kadar kitapları nasıl, hangi imkanlarla bedava dağıtabiliyorlar şaştım kaldım ya. Biz iki kitap basamıyoruz. Efendim birden televizyon kuramıyoruz. Şiileri, Şii yalakaları, peygamberlik taslayan Evranusol gibileri, Mesihlik, Mehdilik iddia edenleri, tasavvuf bozguncuları, hepsinin ne kanalları var. Haydarbaş'ın hem de iki tane. Siz hala ehli sünnetin sesi olan bizim gibileri desteklemezseniz, bir hak üzere kanal kurdurmazsanız ahirette cevap veremezsiniz Rabbinize. Benden söylemesi.